İnsanda bulunan damar çeşitlerinin de X, Y, Z ile gösterilen özelliklerin değişimi gösterilmiş diyor. Buna göre hangisi doğrudur seçeneklerde? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz en yüksek atar damarda verilmiş, sonra kılcal damarda, en sonunda toplar damarda. Arkadaşlar en yüksek basınç atar damardadır. Tamam mı? Demek ki en düşük de toplar damardadır. Demek ki bu kan basıncıymış. Y'de arkadaşlar en az kılcal damarı göstermiş. En fazla da atar damarı göstermiş. Ve sonra da toplar damarı göstermiş. Yani atar, toplar ve kılcal gösterilmiş sıra olarak. Arkadaşlar bu da hız demektir. Neden hocam? Çünkü eğer kılcal damarlarda en az hıza sahipse arkadaşlar, bunun sebebi madde alışverişi kılcallarda olduğu için kanın akış hızı da yavaşlar ki madde alışverişi yapılsın diye. Diğer damarlarda arkadaşlar madde alışverişi olmayacağı için onlar da yüksektir, tamam mı? Buna da hız diyoruz. Z'de arkadaşlar en az atar damarda demiş, en fazla da kılcalda demiş. Yani sıramız kılcal büyüktür toplar büyüktür atar. Bu arkadaşlar eğer kılcal en fazla diyorsa toplam çaptır, tamam mı? Damar çapıdır. Toplamı söylüyordur. Dikkat edin arkadaşlar. Normal çaptan bahsetmiyorum. Toplam çaptan bahsediyorum. Yani bu da buna da toplam çap diyelim. Şimdi şıklarda bakalım. Birincisine kan basıncı dedim. İkincisine hız dedim. Kanın akış hızı doğru. Toplam damar çapı arkadaşlar. Direkt A'da vermiş. Cevabımız demek ki A'ymış. Devam edelim. Aşağıda insan kalbinin çalışma hızını etkileyen faktörlerden hangisinin miktarındaki artış diğerlerine göre zıt yönde etki eder? Arkadaşlar sıcaklık, kafein, karbondioksit, adrenalin arkadaşlar arttırır. Tamam mı? Kalbin çalışma hızını arttırır. Ancak asetilkolin arkadaşlar yavaşlatır. Yani cevabımız D. Devam edelim.
Yedinci soruda kanın damar duvarına yaptığı basınç. Şimdi arkadaşlar tanımlarla eşleştirme sorulduğu için bu arkadaşlar tansiyondur. Yani C. Koroner damarlarda oluşan tıkanıklık sonucu kalbin yeterince besin ve oksijen almaması sonucu ortaya çıkan durumdur diyor. Bu da kalp krizidir arkadaşlar. B diyelim. Hücreler arası sıvıda madde birikmesine bağlı olarak sıvı birikmesi. Bu da ödem arkadaşlar, yani E. Mikroorganizmalar tarafından enfekte edilmiş dokularda iltihaplanmanın ortaya çıkması demiş. Bu da arkadaşlar yangısal tepkidir. Yani A. Şöyle yazalım. Cevabımız dışarıda kalanı sorduğu için D arkadaşlar. Antikor arkadaşlar neydi? Bağışıklık sisteminde üretiliyordu. Bazı ak yuvarlar tarafından e, vücudun savunması için, mikroorganizmalara karşı savunması için arkadaşlar üretilen bir proteindi değil mi? Cevabımız D. Devam edelim. Sekizinci soru arkadaşlar, kalbin ritmik kasılıp gevşemesinde gerçekleşen olayların sırası sorulmuş. Şimdi arkadaşlar size bir kalp çizdim. Sağ taraf ve sol taraf bilmeniz lazım tabii ki kalp çizimini arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sol kulakçık, sağ kulakçık bu şu kısım değil mi? Sağ kulakçık, kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık, sol karıncık. Şimdi arkadaş şu kısımda bir atrioventriküler düğüm dediğimiz bir yer var arkadaşlar. A V diyeyim. Şimdi sağ kulakçıkta arkadaşlar duvarında yani sinoatrial düğüm var. S A diyeyim şurada. Şu kısımda arkadaşlar, tamam mı? Bu kalbin atışını başlatıyor. Sonra arkadaşlar kulakçıklar kasılmaya başlıyor. Şu kısım kasılıyor kulakçık. Kan arkadaşlar karıncığa iniyor. Sinoatrial düğümde yayılan uyartılar arkadaşlar sonra atrioventriküler düğümü uyarıyor. Atrioventriküler düğümleri de de arkadaşlar his demetleri dediğimiz şu bölümlerde şunlar his demeti arkadaşlar, tamam mı? His demeti.
His demetlerini uyarıyor. His demetlerinden karıncıklar kasılıyor arkadaşlar. Uyardığı zaman kasılıyor. Sağ karıncıktan kan, sağ taraftan karıncıktan kan akciğer atarına. Soldan da arkadaşlar, sol taraftan da aort atara kan gidiyor. Tamam mı? Sıra bu. Şimdi e, umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu sorular geliyor. Ne dedik önce? Sağ kulakçık duvarındaki sinoatrial düğümler kalbin atışını başlatıyor. Kulakçık kasılıyor. Kan karıncaya giriyor. Sinoatrial düğümde yayılan uyartılar antriventriküler düğümü uyarıyor. Şu noktadaki kısmı uyarıyor. Sonra bunlar da his demetlerini uyarıyor ve karıncıklar kasılıyor. Sağ taraftaki karıncıktan kan akciğer atara, sol taraftan da aort atar damara gidiyor. Yani aorta giden de arkadaşlar bütün vücuda kan dağılıyor. Tamam mı? Şimdi sırasına bakalım. Önce ne dedik? Sinoatrial düğümün uyarılması dedik, değil mi? Yani iki ile başlatacağız. Sonra kulakçıkları kasılacak. beş. Ondan sonra ne olacaktı arkadaşlar? Antriventriküler düğümün uyarılması olacak. Oradan his demetlerinin uyarılması. En sonda karıncık kaslarının kasılması. Yani iki, beş, dört, bir ve üç. Yani B'ymiş arkadaşlar. Hocam ben antriventriküler mi yoksa sinoatrial düğüm mü önce uyarılacak onu bilmiyorum, başlangıcı bilmiyorum derseniz arkadaşlar şöyle düşünün. Salavat gibi düşünün, tamam mı? Salavat gibi düşünürseniz daha rahat yaparsınız. İlk yani ilk başlatılması gereken sağ taraftan, sağdan da aynı, aynı zamanda arkadaşlar sağ kulakçıktan sinoatrial düğüm uyarılacak. Sonrasında da antriventriküler düğüm şu kısımda arkadaşlar, tamam mı? Güzel bir soru, sınavlarda da geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Dokuzuncu soru, kalbi besin ve oksijen bakımından besleyen damar aşağıdakilerden hangisidir? Bu arkadaşlar koroner damardır, tamam mı? Bazen sınavlarda soruluyor, bilginiz olsun.